Sevgili arkadaşlar merhabalar. Ee, basamak analizinin ikinci dersiyle beraberiz bugün. Bugün biraz arkadaşlar farklı sorular paylaşacağım. Bugünkü biraz soru çözümü tadında olacak. Sorular bir tık zor. Ee, size tavsiyem dersten verim almak istiyorsanız birinci videoyu kesinlikle izlemenizi tavsiye ediyorum. Birinci videoyu izledikten sonra gerekli notlarınızı alın. Daha sonra bu videoda soruyu e, başlattıktan sonra atıyorum. Soruyu başlattıktan sonra ben soruyu okudum. Tam o sırada videoyu durdurun ve soruyu kendi başınıza bir çözmeye çalışın. Çözdüyseniz ne ala, çözemediyseniz sonra çözümünü dinleyin. Çözümünü izleyin. Çözümünde nereyi kaçırdığınızı lütfen not edin arkadaşlar. Soruyu anladınız, anlamadınız, nereyi kaçırdınız bu kenarları not edin. Ee, konu bildiğiniz üzere basit bir konu ve her sene banko bir tane sorunun çıktığı bir konu arkadaşlar. Ee, bu konuda bir tane neti cebe indirmek için lütfen e, bugünkü dersi e, ciddi bir şekilde e, anlayın, dinleyin, not edin, not etmenizi istiyorum. Bu süreçte naçizane tavsiyem de şöyle arkadaşlar. E, en azından dört Ocak'a kadar, dört Ocak açılış tarihi ya, dört Ocak'a kadar yapacağınız şey şu olsun. Arkadaşlar T Y T çalışın. Hani T Y T yüklenin biraz, A Y T'yi bu konuda biraz daha geri planda tutabilirsiniz. Böyle bir olanağınız var diyelim. En azından T Y T kesinlikle çıkacak. Bunu hepimiz biliyoruz. Ama diğer türlü A Y T'nin sonları ne olur ne olmaz, konu eksiltilir eksiltilmez. Eksiltilmezse bile Ocak'tan sonra hakeza her türlü zaman var, yetiştirirsiniz. Ama bu süreçte T Y T'yi ciddi bir şekilde oturtun, T Y T'yi halledin diye düşünüyorum. Bu benim fikrim bu konuda. Ee, siz de kendinize göre bir plan proje çizin diyelim. Diyelim arkadaşlar, başlayalım sorularımıza. Dediğimiz gibi sorular biraz değişik arkadaşlar. Soruyu okuyalım. A B C, B C A ve B B sıfır üç basamaklı doğal sayılardır demiş. Burada bir işlem verilmiş olduğuna göre A B iki basamaklı sayısının en küçük değeri kaçtır gibi bir soru soruldu bize. Tam olarak burada arkadaşlar soruyu durduruyorsunuz. Çözmeye çalışın. Çözemezseniz e, ne yapın arkadaşlar? Videoyu tekrar hareket ettirip devam edin diyelim. Arkadaşlar ben hızlıca bunu çözümlemeye çalışayım. Bakın buradan yüz A artı on B artı C. Tekrar artı yüz B artı on C artı A. Eksi parantezini alıyorum. yüz B artı on B artı sıfır arkadaşlar. Bu eşittir iki yüz yirmi dört. Uzun uzun çözümledim sayımızı. A'ları bir toplayalım. yüz bir A. Doğru mu arkadaşlar? Başka A var mı? Yok. yüz bir tane A var.
Artı yüz on tane B var. Burada eksi parantezinde olduğu için yüz on tane B, bunlar birbirini götürdü arkadaşlar. Geriye ne kaldı? Ee, bir C, on bir tane de C kaldı arkadaşlar. on bir C eşittir iki yüz yirmi dört. Şimdi ben burada iki yüz yirmi dördü yakalayabileceğim şey A'ya iki veririm iki yüz iki, C'ye iki veririm yirmi iki, toplarsak iki yüz yirmi dört. Bir yerden sonra değer vermek zorundayız. Burada arkadaşlar A'nın ve C'nin kesin değeri var. İki tane değer bulduk. A ikidir, C de ikidir. Bu ikisi kesindir, değişmezdir ama B hakkında istediğimiz şeyi yazabiliriz. Çünkü B yerine ne yazarsanız yazın bu soruda B'ler birbirini götürecek ve sonuç sıfır olacaktır. Şimdi benden ne istiyor soru? A B iki basamaklı sayısının en küçük değerini istiyor. A B iki basamaklı sayısını istiyorsa eğer ben A iki buldum. B sıfır, bir, iki, üç, dört nokta nokta hepsini verebileceğim ama benden en küçüğünü istiyor arkadaşlar. O zaman A B sayısı en az yirmidir diyeceğiz arkadaşlar. Bu soruyla ilgili bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Geçiyorum bir başka soruya arkadaşlar. Diğer bir soruda A B ve B A iki basamaklı doğal sayılar olmak üzere A B eksi B A farkı bir doğal sayının karesine eşittir. O zaman ben bunu nasıl yazabilirim? Şöyle diyebilirim. Diyelim A B eksi B A eşittir. Doğal sayımız x olsun. Bir sayının karesine eşittir arkadaşlar. Devamında buna göre koşulu sağlayan kaç farklı A B sayısı vardır? O zaman A B arasında bir bağ bulmaya çalışacağız diyelim. Şimdi ben burayı çözümlersem eğer arkadaşlar bunu biliyorsunuz artık. dokuz parantezinde A eksi B gelecektir. Eşittir x kare. Şimdi arkadaşlar iki sayının çarpımı bir sayının karesine, farklı bir sayının karesine eşitse bu sayılar arasında şöyle bir bağ kurabiliriz. Buradaki dokuz sayısı her türlü bir tam kare. O zaman benim burada A eksi B yerine yazacağım sayılar da tam karedir. Mesela bir, dört, dokuz, on altı gibi sayılardı. Yalnız A, B ve B A iki basamaklı sayılarsa eğer A ve B birer rakamdır. İki rakamın farkı ne olamaz arkadaşlar? on altı olamaz. A B eksi B A'ya dikkat edin arkadaşlar. dokuz da olamaz. Hocam neden dokuz olamaz? dokuza sıfır verebiliriz. Doğru. A'ya dokuz, B'ye sıfır verebiliriz ama B sıfır olduğunda B A iki basamaklı sayı olmaz. O yüzden bu fark dokuza da eşit olamaz. Ben o zaman iki durum değerlendireceğim. Diyeceğim ki A eksi B sonucu bire eşit olabilir ya da A eksi B sonucu dörde eşit olabilir. Ben buraya bir yazdığımda da dokuz kere birden dokuz bir sayının karesidir. dört yazdığımda da dört kere dokuz otuz altı bir sayının karesidir arkadaşlar. Kaç farklı A B sayısı vardır? Bir deneyelim arkadaşlar. Farkın bir olmasını istiyorum. B sıfır olamaz arkadaşlar. O zaman B yerine bir yazıyorum. bire iki, ikiye üç, nokta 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 sekize dokuz arkadaşlar. Burada kaç tane var? sekiz tane var arkadaşlar.
A eksi B eşittir. Diğer öncülümüze geçelim. A eksi B eşittir dört arkadaşım. O zaman buraya bire beş, ikiye altı, üçe yedi, dörde sekiz, beşe dokuz. Israrla farkı dört olacak şekilde elimizdeki rakamları yazdık arkadaşlar. Buradan kaç tane geldi? beş tane geldi. Demek ki on üç farklı ne yazılabilir? A B iki basamaklı sayısı yazılabilir dedik arkadaşlar. Bu soruyla ilgili bir sıkıntınız olduğunu düşünmüyorum. Geçiyorum. A B C dört basamaklı doğal sayılarını oluşturmak için sadece altı, yedi, sekiz ve dokuz rakamları kullanılacaktır diye başlıyoruz. Rakamlar birbirinden farklıdır. A artı B eşittir C artı D'dir. Koşulları veriliyor. Buna göre A, B, C, D sayıları küçükten büyüğe sıralandığında baştan dördüncü sayı hangisidir demişiz arkadaşlar. Şimdi bu eşitliğin sağlanması için şimdi şöyle ifade edeyim. Şöyle ifade edeyim. altı ile dokuz bir grup olacak şekilde, yedi ile sekiz bir grup olacak şekilde ifadeler elde etmeye çalışacağız. altı, dokuz, yedi, sekiz, altı, dokuz, sekiz, yedi. Doğru mu arkadaşlar? Ee, ben dokuz başa gelince büyük olacak. O zaman yedi, sekizi buraya alalım. yedi, sekiz, altı, dokuz, yedi, sekiz ne yapacaktır? dokuz, altı yapacaktır arkadaşlar. Biz bu sayıları küçükten büyüğe doğru sıraladığımızda baştan dördüncü sayı. Altılı olanlar en küçüklerdir. Sonra yedili olanlar gelecektir arkadaşlar. O zaman bizim baştan dördüncü sayımız yedi bin sekiz yüz doksan altı sayısı olacaktır. Diyelim arkadaşlar, A, B, C, D şeklinde ifadeler verilmiş olsun. yedi bin sekiz yüz doksan altı bizim sorumuzun cevabıdır. Bu soruyla ilgili bir sıkıntımız yoksa arkadaşlar geçiyoruz diğer sorumuza. A eşittir on üzeri on yedi eksi yetmiş altı ifadesi veriliyor. Buna göre A sayısının rakamları toplamı kaçtır? Arkadaşlar basit bir soru. Küçük bir düşünme gerektiriyor bizim için. on üzeri on yedi dediğimiz şey birin arkasına siz bir, iki, üç, dört nokta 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 on yedi tane sıfır yazacaksınız. Sorun var mı? Bence yok. Şimdi bu sayıdan tutup neyi çıkaracaksınız? yetmiş altıyı çıkaracaksınız arkadaşlar. Bak, normal çıkarma işlemi yapıyorum. Sıfırdan altı çıkmaz. Geldin komşudan aldın bir şeyler yaptın, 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 yaptın arkadaşlar. Şöyle küçük bir renk değiştireyim, neyle karşılaşacağımızı bilelim. Bakın komşudan bir onluk aldık. Bir çıktı dokuz kaldı, dokuz kaldı, dokuz kaldı, dokuz kaldı, nokta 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 nokta, dokuz kaldı, dokuz kaldı, dokuz kaldı. Burası on oldu. ondan altı çıktı kaç kaldı? dört kaldı. dokuzdan yedi çıktı kaç kaldı? iki kaldı. dokuz aşağı, dokuz aşağı, dokuz aşağı, nokta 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 nokta, en son dokuz aşağı kadar geldi. Arkadaşlar on yedi tane sıfır varsa, şimdi bir kısmında artık sıfır var. on yedi tane sıfır varsa orada on yedi tane basamak kaldı. Bunların iki tanesi iki ve dört, geri kalan on beş tanesi dokuz arkadaşlar. on beş çarpı dokuz artı iki dört daha kaç yapar? altı yapar. Rakamları toplamını arıyorum ben.
O zaman sorumuz doksan, kırk beş daha yüz otuz beş, yüz otuz beş artı altı halini aldı. Yani yüz kırk bir yaptı arkadaşlar. Ne yaptım? on beş çarpı dokuz yaptım şu kenarda. Ben anladığınızı düşünüyorum arkadaşlar. Geçelim bir diğer sorumuza. Ali bir A sayısının on altı ile çarpmak isterken yanlışlıkla birler ve onlar basamağını yer değiştirerek işlem yapıp sonucu yüz kırk dört fazla buluyor. Hmm. Şimdi arkadaşlar Ali'nin bu A sayısı X, Y iki basamaklı sayısı olsun. Bu adam normal şartlarda tutup X, Y ile on altıyı çarpmaya çalışıyor. Yalnız, yalnız tutup Y X ile on altıyı çarpıyor. Artık nasıl bir saflık yapmışsa arkadaşlar. Y X ile on altıyı çarpıyor. Ve bulduğu değer normal bulması gereken değerden yüz kırk dört fazladır diyor arkadaşlar. Normal bulması gereken değerden yüz kırk dört fazladır. Buna göre A sayısının onlar ve birler basamağı rakamların farkı kaçtır? Yani aslında benden x eksi y ya da y eksi x istiyor. Yani bunlardan birisi önemli değil arkadaşlar. Şöyle söyleyelim. Ben bu işlemi rahatlıkla yapabilirim. Şunu karşıya atayım. yüz kırk dört eşittir on altı parantezinde yx eksi xy gibi bir sonuç geldi mi? Geldi. Şu kısım dokuz parantezinde y eksi x midir arkadaşlar? Başta bir on altı çarpanımız var. yüz kırk dört eşittir. on altı kere dokuz yüz kırk dört mü? Sadeleştirin. Y eksi x'i kaç bulduk arkadaşlar? bir bulduk. Hani keşke e, rakamları farkının mutlak değeri gibi bir şey söyleseydi daha iyi olurdu. Hangi ikisinin farkını aldığını bilemeyebiliriz. Ben anladınız mı arkadaşlar? Bence ben anladınız diyelim. A X onlar basamağında rakamların toplamı birler basamağı rakamların toplamına eşit olan ardışık üç doğal sayıdan ortada olanıdır. Farklı bir arkadaşlar son dönem soru kalıplarına benziyor. Yani bizim adına yeni nesil dediğimiz aslında eskiyi temellendirip üstüne inşa etmemiz gereken soru kalıpları. Bir daha okumak istiyorum. A X onlar basamağındaki rakamların toplamı birler basamağındaki rakamların toplamına eşit olan ardışık üç doğal sayıdan ortada olanıdır diyor bize. X küçük eşittir yüz olduğuna göre X'in alabileceği kaç farklı değer vardır? Biraz uğraşın bu soruyla. Gerçekten. Bir dondurun, dondur, dondur. Biraz uğraş, tekrar döneceğiz. Tamam. Şimdi arkadaşlar bence yeterince düşündünüz. Çözmeye başlayalım. X küçüktür yüz diyor mesela. Ben şöyle söyleyeyim.
A yüz dersem eğer, hani bunun sağlayıp sağlamadığına bakacağız. Çünkü onlar basamağı rakamların toplamı birler basamağı rakamları toplamına eşit olan diyor. Ardışık üç doğal sayıdan ortada olandır. Böyle olması için hani yüzü ortaya koyarım. doksan dokuz, doksan sekizi sağlarım. E, pardon yüz biri yazarım. Tamam mı? Bu da sağlamaz arkadaşlar. Bu çok net. Sağlamaz. Adamın bize sormak istediği şeyi ciddi ciddi düşündünüz mü? Ben şöyle ifade edeyim. Mesela seksenli başlayalım. Ardışık üç sayı ya bunlar. seksenli başlayalım. seksenli başlarsam eğer, seksenli başlarsam eğer sekiz, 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 yirmi dört yaptı. Ardışık üç sayı olacaksa hani birler basamağı bu ardışıklığı sağlayacaktır. seksen yedi, seksen sekiz, seksen dokuz diyebilir miyim? Toplamı yine yirmi dört yaptı. Hocam doksanları niye yazmadık? Mesela dokuz, dokuz, dokuz yazdık. Bu ortancaya dokuz gelmesi lazım ki. E bunun bir fazlası yüz. E, orada onlar basamağı azaldı bu sefer. E, sağlamayacaktır. Sağlamayacaktır. Yani şöyle söyleyelim. yüz dedik buraya. doksan dokuz, doksan sekiz, dokuz, dokuz daha on sekiz, sekiz, dokuz daha sağlamadı arkadaşlar. Burası sağlamadı ama sekizlerden yana sıkıntımız yok. Mesela yetmiş altı, yetmiş yedi, yetmiş sekiz mantığını anladık mı? altmış beş, altmış altı, altmış yedi nokta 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 on, on bir, on iki arkadaşlar. Öyle ardışık üç sayı seçiyorum ki onlar basamağındaki rakam ortadakiler aslında ne oluyor? A A şeklinde oluyor. A A, A A, A A şeklinde olmuş oldu. Sorunun mantığı bu şekilde güzel tanımlanmış çok basit bir soru. Sadece soruyu anlamak bizi çözüme götürdü arkadaşlar. Buradan üç tane, üç tane, üç tane derken arkadaşlar sekiz çarpı üç ne yapar? yirmi dört tane x değeri vardır dedik. Tekrar ediyorum. Adına yeni nesil dedikleri soru kalıbı bu. Sadece soruyu doğru anlamak bizi çok basit bir şekilde çözüme götürüyor arkadaşlar. Geçiyoruz bir başka soru. Rakamları çarpımı otuz altı olan dört basamaklı sayılar küçükten büyüğe doğru sıralandığında baştan üçüncü sayının rakamları toplamı kaçtır demiş bize. Şimdi arkadaşlar rakamları farklı gibi şeyler var mı? Bence yok. dokuz, dört, bir, bir. Bu yazılabilecek en büyük sayı. dokuz, iki, iki, bir. Bu yazılabilecek ikinci büyük sayı. dokuz, iki, bir, iki. dokuz, bir, iki, iki.
Büyükten küçüğe doğru sıralandığında baştan üçüncü sayı. Baştan üçüncü sayımız bu arkadaşlar. Rakamlar toplamı kaç yapacaktır? dokuz artı iki artı bir artı iki on dört yaptı diyelim arkadaşlar. Dediğim gibi soruyu anladıktan sonra çok basit çözümler elde edebiliyoruz dedik ve geçtik bir diğer sorumuz arkadaşlar. A artı B artı C toplamı kaçtır demiş bize. Arkadaşlar basit bir soru bu. Ben bu sorudan sonra bunun benzeri kaydırma hatası yapan, işlem hatası yapan bir iki soru kenara yazmaya çalışacağım. Tamam mı? Şimdi arkadaşlar D sayısını A B C ile çarptı. D sayısını A B C ile çarptı. Ne yaptı? Buraya yazdı. üç sayısını A B C ile çarptı. Buraya yazdı. O zaman ben dokuz yüz otuz altı sayısını üçe böldüğümde, yani üç yüz on iki bulduğumda, bu bulduğum üç yüz on iki sayısı ne olacak? A B C sayısı olmayacak mı arkadaşlar? A B C sayısı olacak. Peki üç yüz on iki sayısını herhangi bir otuzlu bir sayıyla çarpmışlar. Sonucu on bin dokuz yüz yirmi bulmuşlar. Ben bu kenarda on bin dokuz yüz yirmi sayısını üç yüz on ikiye bölerim. Nasıl böleceğim? Bölerim. Bir an tereddüt ettim. onda üç yüz on iki yok. yüz dokuzda üç yüz on iki yok. bin doksan ikide üç yüz on iki. üç kere arkadaşlar. üç kere üç yüz on iki ne yapacaktır? Ee, dokuz yüz otuz altı yapacaktır. Şu farkı alalım. Ne olacaktır burada? on ikiden altı çıktı. altı kaldı. sekizden üç çıktı. beş kaldı. dokuzdan dokuz çıktı. Ne yaptı arkadaşlar? sıfır kalmış oldu. Çıkarma işlemini doğru yaptım mı? ondan dokuz çıktı. bir kaldı arkadaşlar. yüz elli altı. yüz elli altıda üç yüz yirmi, üç yüz on iki var mı? Hayır. Bir sıfır atıyorum. bin beş yüz altmışta üç yüz on iki kaç kere var? beş kere var. Demek ki buradaki sayımız kaçmış? beşmiş. Toplamını istiyor bizden. üç artı bir artı iki artı beş. Ne yapar? on bir mi yapar arkadaşlar? dört, altı, on bir yaptı. Şimdi dediğim gibi bu soru tamamen işleme dayalı bir soruydu. Sorunun bittiği yer buydu arkadaşlar. üç ile çarptım, dokuz yüz otuz altı buldum. O zaman dokuz yüz otuz altıyı üçe bölünce üç yüz on ikiyi bulduk. Bu sorunun koptuğu yer burası. Ben şunu ifade etmek istiyorum. Belki ileriki sorularda vardır. Karşımıza çıkar bakarız ama ben yine bir değinmek istiyorum. Mesela adamın biri tutup bir A B sayısını yirmi beş ile çarpmaya çalışıyor. Tamam mı? Yalnız sorun şu ya. Basamak kaydırmayı unutuyor arkadaşlar. Basamak kaydırmayı unutuyor ve sonucu kaç buluyor arkadaşım? seksen dört bulsun. Bulduğuna göre bu işlemi yaptı. Burada bir işlem hatası yaptı. Bu işlemin doğru sonucu kaçtır? Sorumuz bu.
Şimdi arkadaşlar bakın bizim basamak kaydırma, buraya dikkat edin. Bizim basamak kaydırmadaki fonksiyonumuz şu. Ben aslında gizliden bir sıfır atmış oluyorum arkasına. Mesela yirmi üç ile on ikiyi çarpmış olayım. Bakın iki kere üç altı. iki kere iki ne yapar? dört yapar. Şimdi bir kere üç üç dedim. Bakın aslında ben bir ile çarpmıyorum. Bunu on ile çarpıyorum. Niye? Basamak kaydırdığımda ben bunun arkasına gizli bir sıfır atmış oluyorum. Gizli sıfır attığım zaman bir kere iki iki dedim. Sonucu iki yüz otuz bulmuş oldum. Orada basamak kaydırmıyoruz. Gizli bir sıfır yazıyoruz ve biz onu ısrarla basamak kaydırma gibi düşünüyoruz. E ben burada basamak kaydırıp sıfır attığım zaman on ile çarpmış oldum. Bir de burada topladım iki ile çarpmış oldum. Toplamda on iki ile çarpmış oldum. Ama ben burada basamak kaydırmadığım zaman buradakini beş ile çarpmış oldum. Basamak kaydırmadığım için buradakini de iki ile çarpmış oldum. Aslında toplamda yedi ile çarpmış oldum. Yani ben seksen dört sayısını yediye böldüğüm zaman sonucu on iki bulurum. Bu bulduğum on iki nedir? A B sayısıdır arkadaşlar. Benden doğru sonuç istiyor. on iki çarpı yirmi beş. Cevap kaç geldi? üç yüz geldi. Benim aradığım doğru cevap budur arkadaşlar. Basamağı sağa sola kaydırırken ki olayımız bu. Ben anladığınızı düşünüyorum. Geçiyorum bir başka soruya. Yandaki toplama işleminde her rakam bir kere kullanmak üzere x artı y toplamı kaçtır? Sorumuz bu arkadaşlar. Şöyle bakalım. dokuz ile bir şey toplayacaksınız. Sonu altılı bir şey gelecek. Kesinlikle burası yedidir. yedi dokuz daha on altı. on altının altısı elde var. bir. dört beş daha dokuz. bir de elde on. onun sıfırı elde var. Tekrar bir. Ee, sekiz bir de elde dokuz. Şimdi arkadaşlar x ne yazabilirim? Bak ben x yerine iki yazabilirim. iki yazarsam dokuz iki daha ne yapar? on bir yapar. on bir yaparsa ben buradaki biri iki kere kullanmış olurum. X iki değil. X yerine üç yazabilirim. X yerine üç yazarsam aslında sorun çözülüyor. sekiz üç daha on bir. bir de elde on iki. on ikiyi aynen yazdım arkadaşlar. X sayısını kaç buldum? üç. Y sayısını kaç buldum? yedi. Toplamı kaç yaptı? on yaptı diyelim. Beni anladınız arkadaşlar. Oy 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 oy. Arkadaşlar sanırım son sorumuz olması lazım. Yandaki işlemde yanlışlıkla dördüncü satır bir basamak sağa kaydırılarak toplanmıştır. Hmm. Yani bizim o gizli sıfır atma olayı vardı ya az önce, galiba benzer soru. Gizli sıfır atma olayını yanlışlıkla yapmamış adam. Yani buradaki sayıyı tutmuş beş ile çarpmış, beş x y diyelim. Burayı da sıfır kaydırsaydı yirmi x y olacaktı. Toplamda yirmi beş x y olacaktı ama burada sıfır kaydırmadığı için iki x y. Yani iki beş daha bu adamın yaptığı şey yedi x y arkadaşlar. Bu kaça eşitmiş? beş yüz dörde eşitmiş. Hmm. beş yüz dört yediye bence bölünür. yetmiş iki mi? yedi artı ikiden kaç geldi arkadaşlar? dokuz geldi. O zaman bir tane de ben yazayım öyle kalsın. Basit bir soru. Yani daha e, gördüğünüz kaynaklarda bir de tersine basamak kaydıran arkadaşlarımız var. Mesela A B iki basamaklı sayısını adam kaçla? otuz iki ile çarpmaya çalışsın. Bu arkadaşımız sonucu böyle basamakları böyle yazarken yanlışlıkla saf bu arkadaşımız arkadaşlar. Saf. Ee, tutmuş bu tarafa kaydırmış. Böyle olunca böyle olunca arkadaşlar sonucu kaç bulsun? Ben bir işlem yapabilir miyim zihnimden? Evet. Çok küçük bir hesaplama yaptım arkadaşlar. Arkadaşımız sonucu dört yüz on dört bulmuş. Terse kaydırarak. O zaman ben şöyle sorayım. Diyeyim ki bu işlemin doğru sonucu kaçtır? Doğru sonucu kaçtır? Ben çözeyim ya. Ya da haftaya ödev mi bırakayım? Muhtemelen ödev bıraksam kontrol etmem. Ben çözeyim arkadaşlar. Şöyle diyelim. Şimdi bu arkadaş normalde sayı iki ile çarptı buraya yazdı. üç ile çarptı buraya yazdı. Bu sayıdaki birler basamağı bu hizaya geldi mi artık? Bakın dördün hizasına birler basamağı burası. Onlar basamağı ya şimdi rastgele yazdığım için böyle kaydı arkadaşlar. Burada o zaman gizli bir sıfır var değil mi arkadaşlar? Gizli bir sıfır var orada. Ben basamak kaydırmışım. Oraya gizli bir tane sıfır atmışım. Yani ben sayıyı iki ile çarpmak yerine aslında yirmi ile çarpmışım. Burada sayıyı üç ile çarpmışım. otuz ile değil üç ile çarpmışım. Birler basamağı hizasında olduğu için. Sayı toplamda yirmi üç ile çarpmışım. Kimi? A B sayısını. Sonucu kaç bulmuşum? dört yüz on dört bulmuşum. Arkadaşlar bir ara bölme işlemini yapın. İnşallah doğru yaptım. A B sayısını kaç bulacaksınız? on sekiz bulacaksınız. Bu size ödev olsun. Bir ara on sekiz ile otuz ikiyi çarparsınız arkadaşlar. Gençler bugünkü bu arada e, editör arkadaşımıza teşekkür ediyorum. E, Öğretmenler Günü hazırlamış olduğu bir slayttı bu. İyi ki varsınız öğretmenim diye söylemiş. Keşke biraz da Türkçesi düzgün olsaydı. Evet arkadaşlar bugünkü dersimizin sonuna geldik. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım e, faydalı bir video olmuştur. E, lütfen biraz şu kanala destek olun ya. Beğenin, paylaşın, yorum yapın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Ne diyoruz? O iş bizde.